Anne Barbie'mi yerleştirelim.
Tamam, hadi yerleştirelim. Kutusunu al. Al eşyasını. Arkadaşlar biz şimdi Barbie evinin eşyalarını yerleştireceğiz. Hadi bakalım yerleştirelim. Getir bakalım eşyalarını. Oo, ne kadar çok eşyası varmış arkadaşlar. Bakar mısınız? Hadi koyalım bakalım Masal, yerleştirelim. Ah, o banyo.
Anne Barbie evini yerleştirelim. Barbie evi yerleştirelim.
Ha, hadi gel bakalım Melekgül, sen de yerleştir. Hadi bakalım hep birlikte Barbie evini yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ah, o banyo parçası. Banyo neresi olsun?
Burası.
Tamam, orası banyo olsun arkadaşlar. Masal ikinci katı banyo yapmak istedi. O da mutfak dolabı. Mutfak dolabını nereye koyalım sence? Mutfak dolabı.
Yatak.
Mutfak da orada oluyor. Evet, mutfağı da birinci kat yapmak istedi Masal.
Yeter.
Buzdolabını da evet oraya koyalım. Buzdolabını da oraya koyuyoruz. Koy bakalım.
Anne nereye koyacağız?
Ah, buzdolabının kapağı çıktı arkadaşlar. Masal onu takıyor. Tak bakalım. Hı. Buzdolabını da kenara yerleştirelim. Buzdolabını da oraya yerleştirdik. Başka? Başka neler var? Aa, salon eşyaları varmış bakın.
Masa var.
Televizyon. Aa evet, orada da tuvalet aynası var Melekgül. Onu nereye yerleştirsek acaba? Onu da üst kata yerleştirelim mi Melekgül? En üstte ona yerleştirelim. Olur mu?
Tamam.
En üst kata da onu yerleştirelim. En üst kata da onu koyduk. Evet, başka neler var? Şimdi yavaş yavaş Barbie evimiz şekilleniyor arkadaşlar. Salonu, mutfağı, banyosunu koymaya başladık.
Buraya nereye koyacağız?
Aa, yatak bir tane daha. Yatak odası neresi olsun?
Buraya. Burası.
Tamam, orası da yatak odası olsun arkadaşlar. Burayı da yatak odası yapıyoruz. Evet, yatak odasının yatağını da koyduk. Bakalım başka neler var. Bir sürü sehpalar var, yataklar var. Ah, o da annesinin yanına koyalım mı onu da annesinin yatağının yanına?
Aa, Chelsea buraya saklanmış.
Annesinin yatağını oraya koyalım mı? Aa, hadi koy bakalım, o da annesinin yatağının orada olsun. Başka ne var orada? Koltuk var.
Buraya nereye koyacağız?
Aa, içinde ne var? Aa, Chelsea de içine saklanmış.
Buraya.
Chelsea ne geziyorsun orada?
Chelsea içine saklan.
Ya ben içine saklanmıştım. Ay, kendim evin içindeki eşyaları görmek için. Ah, hadi bakalım salona koyacağız o koltuğu da Chelsea. Ay, Chelsea hemen gidiyor. Chelsea nereye gidiyor? Chelsea hemen yatağa kuruldu arkadaşlar. Koltuğu nereye koyalım Masal?
Buraya.
Koltuğu da oraya koyalım. Ah, Melekgül'de ne var? Melekgül'de bir masa var.
Nam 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 nam.
Evet, yemek masasını nereye koyalım? Mutfağa koyduk yemek masasını da. Ah, bir de şezlongumuz var. Şezlongu da havuzun yanına kuralım mı? Aa, bebek mama masası da var. Mama sandalyesi arkadaşlar, minik bebeğin. Onu da mutfağın kenarına koydu Masal. Onu da kenara koyalım mı Melekgül? Onu da bahçeye koyalım.
Şezlong da bahçede dursun. Şezlongumuzu da bahçeye koyalım. Ah, bir yatak daha çıktı. Ah, minik bir yatak daha çıktı. Ah, bebeği de masal yerine koydu. Oraya da ah, yukarısı da hem yatak odası mı olsun? Yukarısı kimin odası oluyor Masal?
Chelsea'nin.
Yukarısı da Chelsea'nin odası oluyor arkadaşlar. En son katı, çatı katını da Chelsea'nin odası yapıyoruz. Aa, o da ne?
Chelsea'nin hediyesi.
O da ne?
Burrito.
Aa, brokoli.
Brokoli.
Brokoliyi de hemen mutfak bölümüne koymalıyız. Brokoliyi de mutfak bölümünde buzdolabına koyuyor Masal. Aa, başka ne buldun? Aa, köpüşçük de gelmiş.
Pepe.
Köpüşçüğün de kulübesini bahçeye koyarız. Köpüşçük de bahçeye gitsin. Onu da bahçeye koyalım.
Apo pipe e.
Aa, küçük bir kaydırak tam Chelsea ile Bebiş'e göre. Onu da bahçeye yerleştirelim. Küçük salıncağımızı da yerleştirdik.
Ay ay istiyor.
Ah, başka neler var neler?
Yerde.
Mutfak eşyaları nerede acaba? Küçük dekorasyon ürünlerimiz nerede Masal? Hadi onları da yerleştirelim.
Bu bebeğin bardağı.
Evet, bebeğin bardağı, diş fırçasını koyuyorduk içine. O yüzden onu bence banyoya koymalıyız. Banyoya koyalım onu çünkü dişlerimizi fırçalarken... Ay, inanamıyorum, bardak tuvaletin içine düştü. Hemen çıkartalım tuvaletin içinden onu. Çıkartın tuvaletin içinden. Çıkarttık tuvaletin içinden.
Hemen.
Hemen yıka bardağı Masal, hemen yıka. Ay, pis oldu, onu iyice iyice böyle dezenfekte etmek lazım. Tamam, onu dikkatlice koy şimdi kenara. Evet, onu da koyduk. Ah, Elisa su da yerleştirecekmiş, buraya geldi. Evet, kaydırak.
Chelsea'nin hediyesi.
Aa, Chelsea'nin de makyaj aynası. Hemen onu Chelsea'nin odasına koyalım bence. Chelsea'nin odasına da makyaj aynasını koyuyoruz. Chelsea'ninki de orada dursun yanında. Evet, onu da yerleştirdik buraya. Arkadaşlar bakın, biz Barbie evimizi yerleştiriyoruz.
Arkadaşlar bak.
İyice yerleşmeye devam ediyor. Elisa Su da hemen oynamaya başladı bile.
Bunu yatak odasına.
O da neymiş? Tartımız varmış. Tartımız, sehpayı da koyduk. Tartımızı da koyduk. Sonunda mutfak eşyalarımız kaldı. Mutfak eşya...
P P P P.
Ah, Masal, Barbie arabasını da şurasını, şu tarafı otopark yapalım mı?
Mamba.
Barbie arabası da oraya gitsin. Melekgül, Barbie arabasını da arkaya itekleyelim bence. Burası da otoparkımız olsun. Arabamız da orada kalsın.
Arabayı sağlatar.
Evet, orada kalsın. Şimdi başka nelerimiz var? Oo, bakın burada bir sürü minik eşyalarımız var. Mutfak eşyası, banyo eşyası. Hepsi burada dolu, biberonlar hepsi var. Arkadaşlar biz bunları yerleştirmeye devam edelim. Siz de kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Barbie'lerle moda yürüyüşü yapacağız.
Evet, moda yürüyüşü yapacağız. Ama Barbie'ler nerede?
Kutuda.
Hemen koşun getirin kızlar Barbie'leri. Koş koş. Koşun bakalım, getirin Barbie'leri. Barbie'lerle moda yürüyüşü yapacağız ama hiçbir Barbie'miz yok. Barbie kutularını getirin bakalım. Biriniz birini alın, biriniz birini alın. Bakalım hangi Barbie'ler moda yürüyüşüne katılacak. Bakalım arkadaşlar hangi Barbie'lerimiz moda yürüyüşüne katılacağız. Ve biz onlara... Evet, Masal aldı, Melek Gül de aldı Barbie'lerimizi. Gidiyoruz. Çabuk alana götürelim. Alana, burada değil. Evet, getir Melek Gül sen de. Getir, ağır mı geldi? Ver yardımcı olayım sana. Hop. Getirdik. Bakalım hangi Barbie'ler modaya katılsın. Bir bakalım bakalım kim modaya katılıyor. Böyle koyalım Barbie'lerimizi. Evet, koyduk şimdi Barbie'leri.
Ama bu benim.
Evet, hangi Barbie'ler bizim moda yürüyüşümüze katılacak onları seçeceğiz bakalım.
Bence bu güzel.
Evet Melek Gül, sen de onu mu seçtin? Tamam, onlar.
Ama bir çantası var.
Evet, Melek Gül bu Barbie'yi seçti. Masal sen de bu Barbie'yi seçtin. Bakalım kaç tane Barbie seçelim biliyor musunuz? 5 tane Barbie seçelim. Evet arkadaşlar, Barbie'lerimiz moda tasarımı için hazırlar ve hepsi sırada bekliyorlar. Tabii ki de çok değerli jüri üyelerimiz Masal ve Melek Gül de yerlerini aldılar. Bakalım hadi o zaman yürüyüş başlasın. Sırayla Barbie'lerimiz yürüyecek. Bakalım kaç puan alacaklar.
Bakalım sana 8 puan. Ay bayağı. Sana. Anne ama bayağı dansı. O zaman şöyle yapalım. Sana ben
Evet jüriler, kaç puan veriyorsunuz? Masal jüriden puanını alalım.
7.
Melek Gül sen kaç puan veriyorsun?
8.
Melek Gül'den 8, Masal'dan da 7 puan aldı bu Barbie'miz. Evet, sıradaki Barbie'miz geliyor.
O bu muhteşem görünüyor.
Ve sırada Aysa'mız var. Aysa geliyor. Bakalım Aysa jüri üyelerinden kaç puan alacak?
9.
Evet, şimdi sırada Melek Gül var. Ah, Melek Gül'den de 8 puan aldı. Evet, sonunda bakın baloya giden Barbie'miz geliyor. Bakın bakalım sizce bu Barbie'miz jüri üyelerinden kaç puan alacak?
10 puan.
Evet, Melek Gül'den kaç puan alıyor? Ah, bu Barbie'miz de 10 puan aldı. İki jüri üyelerimizden de 10 puan aldı. Şu ana kadar en yüksek puanı bu Barbie'miz aldı.
Evet, tüm Barbie'ler şimdi gezmesini tamamladı. Şimdi biz hemen puanlara bakıyoruz. Bakalım hangi Barbie birinci olmuş. İki jürimizden de tam puan alarak kazanan Barbie belli oldu. Evet, Prenses Barbie. Evet arkadaşlar, ona biz ödülünü verelim. Siz de bu sırada
Kanalımıza abone olmayı,
Görüşürüz.
Like, like, like.